Devletin böyle çok yönlü denilen, yani sağlık hukukunu tanımlayan en genel ve asıl sorunların olduğu konu. Az biliyoruz, denetimini yapamıyoruz, faturalarımız neye göre inceleniyor, hangi ilacı alınca ne kadar ödeyeceğiz bilmiyoruz, özetle bilmiyoruz. Bu sebeple bir kurultayın yaklaşık 1/4'ini ve 2 oturumu bu önemli konuya ayırmaya çalıştık. Arada bitmedi konuşmalarımız ama bu bölümde esasen biraz daha konu olgunlaşacak, sorularımıza cevap bulacağımızı düşünüyorum ben. Konuşmacılara söz vermeden önce sizlerden sorularınızı hazırlamaya başlamanızı rica edeceğim. Kağıtlarla alacağım. Her konuşmacımıza 20'şer dakika süre tanıyacağız. 5'er dakikada soru cevap bölümünde hakları olacak. Süremizi aştık. Bu sebeple sabrınıza sığınıyoruz. Önemli bir konu. Biraz aşacağız. Yani 5'i planladık ama onu başaramıyoruz. Söyleyeceklerimiz, yani birbirimizi her zaman bulamıyoruz. Biraz da <laughs> iyi niyetinize, toleransınıza güveniyorum. Soruları yazılı alma sebebimiz kayda girmesi içindir. Buna önem verelim. Ben sözü çok fazla uzatmadan şimdi sağlık uygulama tebliğinin ne olduğunu, nasıl bir düzenleme olduğunu öğrendik. Bundan alt başlıkta önemli konulara, yani daha özel konulara geliyoruz. İlk olarak konuşmacımız Doktor Aylin Yaman. Aylin Hanım SUT uygulamalarını, sözleşme olan durum, olmayan durum, hepsine hakim olan, gerçekten Ankara'da bu konuyu en iyi bilen hekimlerimizden birisidir. Kendisi bizi kırmayıp geldiği için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bugün özel sağlık hizmeti sunucularının sağlık uygulama tebliğinden doğan sorunlarını bizlerle paylaşacak. Sözü kendisine bırakıyorum.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum tekrar. Berna Hanım'a da teşekkür ederek başladım. Berna Hanım beni aradığında ilk dedim ki aslında tüm branşlarda anlaşmalı bir hastanenin yöneticisiyle konuşsanız çok daha iyi olurdu dedim. Sonra da şu aklıma geldi. 15 yıllık hastanecilik tecrübemde uzun bir süre, 10 yıllık bir süre tüm branşlarda anlaşmalı olarak gittik. Bazı sorunlar bizi kısmi anlaşma yapmamıza itti. Belki de o tecrübemi sizlerle paylaşırsam aslında özel sektörde Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamalarının ya da sağlık uygulama tebliği uygulamalarının nedenle sorunlara neden olduğunu daha rahat anlatabilirim diye düşündüm. Bugünkü konuşmamı dört başlıkta özetledim girerken. Bir tanesi Türk sağlık sisteminde özel sektörün yeri nedir? Hastaneler, özel hastaneler Türk sağlık sisteminin yüzde kaçını oluşturur?
Aynı şekilde Türk sağlık sistemindeki sağlık göstergeleri özel sektörde nasıldır? Özel sektörde Sağlık Güvenlik Kurumu SUT uygulamaları ne şekildedir? Ve bu ilişkinin sağlık hizmetlerine yansıması nasıl karşımıza çıkmaktadır? Bu şekilde anlatmak istiyorum. Türkiye'de şu anda bu son verilerdir. En son Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı istatistiklere göre 1528 adet hastane bulunmakta ve bu hastanelerin 556'sı, yaklaşık üçte biri özel hastane kategorisinde yer almaktadır. Özel hastanelerin şu anda Türkiye'deki özel hastanelerin %85'i yaklaşık Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşmalıdır. Bu Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşmalı derken tüm branşlarında anlaşmalıyı kastediyorum. Geri kalan hastanelerin sadece %0,5'lık kesimi dışında kısmi anlaşmalı olarak devam ediyorlar. Birazdan ondan bahsedeceğim ne demek olduğunu. Hastaneyi yönetirken bir takım göstergelerle yönetiyoruz hastaneyi ve Türk sağlık sistemi de aynı şekilde. Dolayısıyla bu bizim işimizi ne kadar iyi yaptığımızı, gelir gider dengesini ne kadar iyi tutturabildiğimizi bize gösteren veriler aslında. Dünyada da aynı verilerle takip ediliyor. En son aynı istatistiklerde yayınlanan bulgulara göre kişi başına en son geçtiğimiz yıl Türkiye'de kişi başı hekime müracaat sayısı 8.3 olarak karşımıza çıkıyor. Yani yılda 8,3 kez hekime gidiyoruz ortalama değerimiz. Bu diş hekimliğinde biraz daha az, biraz korkularımızdan da kaynaklanıyor. 0.5 şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu sayının önemi şu aslında. Vaktimiz olsa çok daha detaylı bunu konuşabilirdik ama 10 yıl önce bu rakamımız 4.9'du. Son 10 yılda uygulanan sağlık politikaları kimi taraflar tarafından hastanın hekimine daha rahat ulaşabilmesi olarak algılanmakla birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu ve ödeyici kesim tarafından aslında Sosyal Güvenlik Kurumu'nun üstlendiği ciddi bir yük olarak da algılanıyor. Oldukça yüksek bir sayı. OECD verilerine göre de oldukça yüksek bir sayı. Avrupa Birliği ülkelerinde şu anda bu ortalama 5'ler civarında.
Yatak doluluk oranlarına bakacak olursanız %68,7. Bu Türkiye ortalaması %68,7. Bazı bölgelere göre doluluk oranları değişebilmekte elbette ki. Örneğin Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gibi özel hastaneciliğin ya da diğer üniversite hastane yatak sayısının daha az olabildiği yerlerde yatak doluluk oranları daha yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Oysa Batı'da, İstanbul'da daha düşük olarak karşımıza çıkıyor. %68,7 ortalamayla çalışıyoruz. Ortalama kalış günümüz 4. Bu da hastanenin çalıştırdığı branşların türüne göre değişmekte. Örneğin özel sektörde çok ağırlıklı organ nakli, kemik iliği nakli gibi çalışan yerlerde kalış gün sayıları yükselmekte. Daha küçük ve operasyonel olarak daha cerrahi ağırlıklı çalışan hastanelerin kalış gün sayıları maliyetleri de düşünerek çok daha kısa. Burada bir de 1000 kişi başına düşen ölüm sayımız da var, 17 gibi. Son yıl yine aynı istatistikte, bu önemli bir rakam. Toplam sağlık harcamamız 94.365 milyon. Bunun özel sektöre düşen kısmı yaklaşık 5'te birlik kesimi diyeyim. 21.230 milyon liralık bir harcaması var. Aslında burada tartışılacak çok ironik durum var. Gördüğünüz gibi hastane sayısı olarak 3'te 1'lik kesimi kapsıyor özel sektör. Ama sağlık harcaması bakımından baktığınız zaman 5'te 1'lik tarafta. Şimdi bir özel hastanenin Sosyal Güvenlik Kurumu'yla anlaşabilmesi için iki yöntem var. Ya tüm branşlarıyla anlaşmalı olabiliyor ya da kısmi branş anlaşması dediğimiz ruhsatında burada bahsi geçen branşların hangisi varsa kısmi anlaşmalı olabiliyor. Nedir bunlar? Kardiyoloji, kalp damar cerrahisi, varsa eğer ruhsatında transplantasyon, organ nakli, radyoterapi, acil hizmetler hiç koşulsuz, tartışmasız ve tıbbi onkoloji branşlarında kısmi anlaşmalı olabiliyorsunuz. Şu anda benim temsil ettiğim özel hastane kısmi branşlı bir özel hastane. Yoğun bakımlar da var, evet. Acil ve yoğun bakımlar aslında yazmayacaktım da o koşulsuz, çünkü her hastanenin riayet etmesi gereken özellik. Şimdi özel sektörün SUT uygulamaları, Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamalarında en büyük problemler nedir diye düşündüğümüzde hiç detaya girmeyeceğim. Elbette ki ufak Paketlerle ilgili uygulamalar, faturalandırma ile ilgili sıkıntılarımız olmakla birlikte bunların hepsi çözülebilen problemler. Fakat majör birkaç konumuz var. Hep tartışılan, tarafların bir grubu tarafından özel hastanelerin çok gereğinden fazla paralar aldığının düşünüldüğü, bir hastaneciler tarafından maliyetlerin başka türlü karşılanmadığının savunulduğu bir durumumuz var ki ilave ücret uygulaması. Özel sektörde yıllar içinde farklı uygulamalar olmakla birlikte şu anda %200 kadar, yani devletin ödediğinin 2 katı kadar, toplam devletin ödediğinden 3 birim alacak şekilde bir fiyat politikası var. Bundan sanırım Cemal Hocam düzeltir beni, çok daha iyi bilir. 6-7 yıl öncesinde ilk bu politikalar çıktığında önce sınıflandırmaya dayanarak yapıldı bu. Hastaneler sınıflandırıldı. Hepiniz hatırlarsınız. A grubu, B grubu puanlar verildi. Ona göre fark ücreti uygulamaları oldu. %30'du 90'lara çıktı. Çok ciddi sıkıntılardan geçti özel hastaneler, bunu kaldıramayız dediler. Şu anda herhangi bir klasifikasyon olmaksızın bütün özel hastaneler tabii ki serbest rekabet koşullarının el verdiği ölçüde %200 fark uygulaması uygulamakta. İlk bu fark uygulamasına tavan getirilmeden önce, ki biz o dönemde tüm branşlarda anlaşmalı bir hastaneydik. Tavan uygulaması yoktu. Herkes istediği gibi Sosyal Güvenlik Kurumu ile anlaşma yapabiliyordu ve alacağınız farkı siz hastane olarak kendiniz belirliyordunuz. Ne zamanki tavan uygulaması geldi ve klasifikasyonlar yapıldı, bir takım sıkıntılar baş göstermeye başladı. Şimdi birkaç örnek vermek istiyorum size. Örneğin yatak fiyatları. Şu anda uygulamada geçerli olan şey 30 lira devletin ödediği, eğer hasta özel bir odada kalmak istiyorsa, tek kişilik bir odada kalmak istiyorsa bir özel hastanenin alabileceği rakam devletin ödediğinin 3 katı kadar olabilir. 90 lira gibi bir rakam olabilir. Oysa bizim itirazımız şu noktada, hep bu süreç boyunca yeri geldiğince vurgulayacağım. Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamalarının mutlaka Sağlık Bakanlığı mevzuatı ve uygulamalarıyla paralel gitmesi gerekir. Birinden biri birine ters düşerse o hastaneler, o sağlık işletmeleri yönetilemez hale gelir ve ortada yanan her zaman insanlar olur. Şu andaki durum da maalesef böyle. Çünkü özel hastanelerin yatak fiyatlarını Sağlık Bakanlığı komisyonları belirler. Birçok kişinin belki bilmediği bir uygulamadır bu. Özel hastanenin kendisi belirlemez yatak fiyatını. Örneğin bizim hastane için ben örnek vereyim. Her hastanenin farklıdır.
Bir takım standartları vardır. O kriterleri karşılamasına göre içinde bulunduğu yatak başındaki oksijeni, tıbbi gaz sistemi, hemşire çağrı sistemi, havalandırma sistemi, kullanılan antibakteriyel donanımlar gibi kriterlere dayandırılarak bir takım ücretlendirme politikası vardır ve Sağlık Bakanlığı'ndan kalabalık bir ekip, içinde mimarın, avukatın, doktorun yer aldığı kalabalık bir ekip odalarınızı inceler ve fiyatlarınızı belirler ve resmi bir fiyat tarifesi size gönderir. Şu anda bizim hastanede belirlenen fiyat 550 lira tek kişilik bir oda fiyatı. Oysa sağlık uygulama tebliği sizle, Sosyal Güvenlik Kurumu sizle anlaşma yapar, der ki bu standartta odaya sadece 90 lira alabilirsiniz. Şimdi tabii hasta tarafından bakıldığı zaman sanki bir odanın fiyatının 550 lira olması çok yüksek gibi algılanabilir. Oysa onun içinde ciddi bir hemşirelik hizmeti vardır ücretlendirmediğiniz, ki bence gerçekten çok önemlidir sağlık sisteminde hekimlik kadar hemşirelik bakımı, o hastaya çıkan yemek, çünkü ciddi arkasında bir insan kaynağı bulundurur hastane. Diyetisyenleri vardır, eğitimli aşçıları vardır. Gerçekten bunların da göz önünde bulundurulması gerekir. Dolayısıyla %200 fark kulağa çok yüksek gelmekle birlikte devletin 2007 yılından beri fiyatlarını hiç artırmadığı düşünülecek olursa gerçekten hiçbir şekilde maliyetleri karşılamayan bir rakamdır. Bu da sağlık işletmelerini maalesef neye iter? Hukuksuz fark alma yoluna iter. Bu şekilde çalışamayan hastanelerde yöntemi kısmi branş anlaşmalarına kaymakta bulur. Aslında işin bir özeti de bu. Çünkü gerçekten hani örnek verilecek olursa laparoskopik kolesistektomi, o da bir dönem hiç laparoskopik ameliyatlar ödenmezken şu anda 700 lira civarında bir şey ödeniyor bildiğim kadarıyla laparoskopik kese ameliyatlarına. Oysa laparoskopik malzemeyi döndürebiliyorsunuz, sterilizasyon sonrası tekrar kullanabiliyorsunuz ama laparoskopik malzeme alış fiyatı 2000'ler civarında başlar. Yani bu kadar ve malzeme için ayrıca hastadan ücret talep edemezsiniz yasal olarak. Yani bu kadar basit bir matematiksel hesap vardır. Artık diğer giydirilmiş maliyetleri hiç hesaba katmadan söylüyorum. Bir sağlık işletmesinin, özel sağlık işletmesinin genel olarak her şey iyi yönetilirse yıllık giderleri %10 ile 12 arasında artar yıllık giderleri. Ama 2007 yılından bu yana Sosyal Güvenlik Kurumu fiyatlarını aynı şekilde sabitlemiş bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla %200 fark alarak da bu işi kaliteli olarak sürdürmeniz, onun altını çiziyorum, kaliteli olarak sürdürmeniz mümkün değildir. En önemli konulardan bir diğeri acil hizmetler.
Şimdi acil tanımı çok zor yapılabilen bir süreç. Sağlık Bakanlığı bunun tanımını yaptı ama tabii çok genel bir tanım olduğu için bir hasta size 39 derece ateşle çocuğunu getiren anne için o hastalık acildir sonuç olarak. Ama şu anda karşı karşıya olduğumuz nokta Sağlık Bakanlığı bu hastayı acil olarak kabul ederken Sosyal Güvenlik Kurumu bu hastayı acil olarak kabul etmiyor. Ve işletmeler bu süreci nasıl yöneteceklerini bilemiyorlar açıkçası. Çünkü siz onu SUT'tan kabul ettiğinizde biliyorsunuz örnekleme yöntemiyle rakamlar ödenir. Şu anda bizim kendi hastanemdeki acil hizmetlerdeki kesinti oranım %30. Ve arkasında 36 kişilik bir ekip çalıştıran bir hastane yöneticisi olarak her şifte bir acil tıp uzmanı ve bir pratisyen hekim çalıştıran bir yönetici olarak %30 devletin ödediği rakamları da düşünecek olursanız %30 kesinti tabii bu itiraz komisyonlarında değerlendirilerek bu kesinti oranları azaltılabiliyor. Yani o konuda aslında onun da altını çizmemiz lazım. Şu andaki ekiplerle gerçekten hani yıllardır gelip gitmenin de getirdiği son derece iyi diyaloglarımız da var ve onlar da bu işi anlıyorlar. Çünkü hekimler oturuyor karşınızda ve bu işin sürdürülemeyeceğinin son derece farkındalar. Dolayısıyla kuralları koyarken popülist yaklaşımlardan uzak durmak lazım. Yani Sağlık Bakanlığı'nın tanımı aslında bir özel sektörde sürdürülebilir bir şey değil gerçekten. Ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun o tanımı benimsiyor olması lazım. Gerçekten acil şeklinde yönetilecekse Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatına uymamız lazım hepimiz. Ama diyorlarsa ben bunu keserim, Sağlık Bakanlığı'nın tanımını tanımam deniyorsa o zaman o mevzuatı tümden eski sisteme döndürmemiz lazım. Çünkü hastaneler gerçekten en büyük darbeyi acil hizmetlerinden alıyorlar ve bence bir hastanenin en önemli yeri acil ulaşımdır. Eğer siz o hastaneden acilinde verim alabiliyorsanız, çözüm bulabiliyorsanız o hastaneye güveniniz olur ve bence vitrinidir bir hastanenin acil. Ve ne kadar donanımlı olduğunuzun esas gösterge yerlerinden biri acil hizmetlerdir. Yoğun bakımlara geçeceğiz. Yoğun bakımlar da ücretsiz, fark alınmadan yapılan hizmetler içinde. Biliyorsunuz yine Sağlık Bakanlığı yoğun bakımları Yapıyor. Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak şeklinde yoğun bakımların sınıflandırması mevcut. Şu andaki kaotik durumu söyleyeyim. Hala fiziki koşulları nedeniyle tescillinin yapılamadığı, yapılamaması nedeniyle aslında donanımı tam olmasına rağmen bir alt grupta yer alan hastaneler 112 acil ambulanslarının getirdiği ve aslında 3. basamakta bakılması gereken hastayı kabul etmeme diye bir şansı yok. Şu anda o hastaların kabulü yapılıyor. Ama Sosyal Güvenlik Kurumu sizi tescilinize bakarak 3. basamak olarak tanımadığı için onların ödemesi hep bir alt basamaktan yapılıyor. Sizin elbette ki hastayı geri çevirme şansınız yok. Ama bunların hepsi sineye çekilerek hizmetin sürdürülmesine neden oluyor. Demin acil servis için söylediğim şeyi yoğun bakımlar için de söyleyeceğim. Yoğun bakımda çok özellik isteyen bir alandır. İçinde barındırdığınız hekiminden hemşiresine, Türkiye'de de çok ciddi hemşirelik sıkıntısı olduğunu da düşünecek olursanız, yoğun bakımlarda çalışan hemşire bulmaktaki güçlükleri de göz önünde bulundurursanız hakikaten bu iş sürdürülebilir olmaktan çıkmış vaziyette. Bu nedenle aslında bundan bir 5 yıl öncesine kadar nitelikli yatak dediğimiz özel sektörde yoğun bakım yataklarının oranı çok daha yüksekken son dönemde hiçbir özel hastane yoğun bakım yatağı açmak istememekte haklı olarak, çünkü bunun sürdürülmesi mümkün değil. Şu anda Ankara'da çok ciddi bir çocuk yoğun bakım zafiyeti yaşanıyor. Ben yine kendi hastanemden örnek vereyim. Çocuk yoğun bakım açmaya soyunmuş bir hastaneyken bu uygulamalar nedeniyle başvuruyu geri çektik. Çünkü sürdürmemiz gerçekten mümkün değil ve onu